3 ve 4'ü kısa devre yaptırıyorum. Hiçbir cacık yok. Lan termal macuna bak. Yok. Bu nasıl termal macun lan? Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çalışmayan bir kasayı inceleyeceğiz. Neden çalışmıyormuş bakacağız. Başka bir problem var mı diye bakacağız. Çalıştırmaya çalışacağız. Belki kısa bir video olur. Neden? Çünkü yapamayacağımız bir sorundur vesaire. Zaten kasalarda biliyorsunuz ki bir şey olduğu zaman parçası değişiyor, oluyor, bitiyor. Yani çok fazla bir seçeneği olmuyor. Şimdi ilk öncelikle bakalım. Bir elektrik verelim. Bu arada bu nasıl, bu açı nasıl, böyle bir yorum bırakabilirsiniz. Eğer güzelse bu şekilde videolar yapabilirim. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeniz için gördüğünüz gibi her şeyi yapıyorum. Şimdi şöyle direkt çalıştıralım. Herhangi bir start yok. Şu açık mı? Start yok. Böyle durumlarda büyük bir ihtimal power arızalıdır. İçini açıyorum. Şimdi burada yapabileceğimiz bir şey var. İlk önce bu konumdayken power'ın çalışıp çalışmadığına bakacağız. Şimdi şunu çıkartıyorum. Ve burada 1, 2, 3, 4. 3 ve 4'ü kısa devre yaptırıyorum. Hiçbir cacık yok. Şu an var. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. Ama bu fan dönmedi. Bu fan bozuk mu? Bilemiyorum. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir kontrol edelim. Anakart gitmiş olabilir mi? Hiç belli olmaz. Şimdi bir tane power alalım. Denemelik. Şey gibi olmadı mı böyle, hani oyunlar olur ya. Aleti falan seçersiniz. Şimdi burada ne yapacağız? Sadece buraya anakart güç girişine bağlıyorum. Bir de işlemci girişine bağlayacağım. İşlemci girişine de bağladım. Ekran kartı girişine de bağlayalım. Görüntü alacak mıyız bakalım. Eskisini çıkartıyorum. Gücü çıkartıp yeni güç girişimize takıyoruz. Açık mı? Açık. Startı verdik ve çalışıyor. Ekran kartı girişini takalım. Görüntü geldi. Demek ki power'ımız arızalıymış. Yani basit bir arıza. Ne yapacağız? Power'ı değiştireceğiz. Bu kadar basit. Yalnız şuradaki fan çok zor dönüyor. Bakın şimdi. Hemen durdu. Görüyor musunuz? Bunun değişmesi lazım. Bunun temizliği olsa bile pek bir işe yaramaz. Yani bunu da değiştireceğiz. Denemelik power'ı yerine koyuyorum. Şimdi bütün power bağlantılarını sökeceğim ve yeni power'ı takacağım. Bunun için kasayı çevirip arkasını açacağım. Arkadaş her yeri saklamaya çalışmış ama olmamış tabii. Şimdi bütün bağlantılarını sökeceğim. Peki power niye bozulur? Bozulur yani, bozuluyor, çok bozuluyor. Çok normal bir şey. Elektrik fazla gelmiştir, ömrü bitmiştir vesaire. Ne kadar çok kablosu varmış ya.
Yes. Ve power iptal. Power'ın tamiri yok. Aslında var ama hiç gerek yok. Hem pahalı bir durum. Yani tamiri çok pahalı. Hem de biraz sıkıntı. Yani açıkçası ben tamir etmek istemiyorum. Çok çarpıldım bu konuda. Bunu birkaç tane daha videoda söylemiştim zaten. O yüzden tamir etmek istemiyorum. Söktüğümüz yerleri geri toparlayalım. Çat, çat. 600 watt power buna yetecektir. Artık marka belirtemiyoruz. Reklam diye sayıldığı için sadece 600 watt power diyorum. Yes. Anakartın arkasından nereye takacağınızı anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki yerler buraya, yani şuradan koyarsanız daha kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Hem fazla şekilde kabloda gözükmez. Bu neymiş? Bu da işlemciymiş. İşlemciyi buradan çıkartalım. Bir tane de SSD'miz vardı burada. Şununkisi girişi ne? Bununkisi de aynı giriş. Bu girişi böyle bağlayalım. Buradan da SSD'ye çıkartalım. Hatta şöyle yapalım. Çok saçma oldu çünkü. Şunu şuraya bağlayalım. Bunu SSD'ye çıkartalım. Aynen öyle. Sonra ekran kartı girişimiz nerede? Ekran kartı girişimiz burada. Onu da şuradan alalım. Bunlar boşta. Şöyle saralım. Şuraya sıkıştıralım. Tamam. Şimdi kasayı çevireceğim. Çıkarttığım bağlantıları takacağım. Birincisi SSD'yi takıyorum. Anakartın güç girişi, işlemci girişi ve ekran kartı girişi. Şurayı bağlayalım. Sarkmasın, böyle gözükmesin. Kötü gözüküyor çünkü. Arkadaki işlem bu kadar. Arkayı kapatıyorum. Şimdi bir de buna kule tipi takalım. Şimdi kule tipi takacağım. Hem onun takılmasını da göreceksiniz. Kule tipiyi takmak için ekran kartını çıkartırsanız daha güzel olur. Çok verimli bir şekilde takarsınız. Ama ilk önce şunu bir çıkartalım. Bunu nasıl çıkartıyorsunuz onu göstereyim. Ya yine eldiven gitti ya. Of. Dur şunu çıkartayım da eldiveni öyle giyerim. Çünkü eldivenle çok zor çıkıyor. Şunu şöyle çeviriyorsunuz sola doğru. Bakın. Çevirdim. Bakın kendisi attı zaten. Aynı şekilde hepsini şöyle hop ve çıktı. Bu kadar. Lan termal macuna bak. Yok. Bu nasıl termal macun lan? Woo! Kupkuru. Hem termal macun kurumuş hem de fan bozulmuş. Şimdi bir tane kule tipi alalım. Neden kule tipi takarken bunu çıkartıyoruz? Onu göstereceğim. İlk önce çıkartayım.
Ekran kartını çıkarttım, buraya koydum. Şimdi sebebi şu. Bir de şunu şöyle yapayım. Silelim burayı. Şimdi burada rahat hareket etmek için. Yani mesela şurada bir kancası var. Böyle takabilmek için bakın ekran kartına geliyor elim sürekli. Ekran kartına takılmasın. Ekran kartı zarar görmesin. Hangi kule tipi taktığınızın pek önemi yok. Markaya takılmayın. Kule tipi olsun yeter. Bu iki fanlı bir kule tipi. Termal macunu sürelim. Çok fazla sürmeyin arkadaşlar. Çok fazla sürüyorsunuz. Sonra işlemcinin altına falan kaçıyor. İşlemcinin orası iptal oluyor. Tamiri falan da var aslında ama çok pahalı. O yüzden dikkatli olun. Bu kadar yeterli. Fazlasını geri koyuyorum. Şimdi bunun aparatı bu şekilde. Buraya koyuyorum. Şöyle bir aparat yapmışlar. Şunu da şuralara. Çok basit bir takımı var. Şunu da şöyle takıyorum ve işlem bitmek üzere. Çok basit, aşırı basit. Bu kadar. Kontrol ediyorum. 10 numara çıkmıyor buradan. Tamam. Şimdi bunu alıyorum. Jelatinini çıkartıyorum. Bu kadar. Sonra şuradakini şuraya, buradakini de buraya takacağım. Biraz zorlanabilirsiniz. Ben de zorlanıyorum takarken. Tamam, kule tipi takıldı. Girişini takayım. Tamam, şu kabloyu da şöyle şuradan atalım. Böyle video çekmek gerçekten çok zor. Şimdi güzel takıldı mı? Evet. Şimdi ekran kartını geri takalım. Vidalarını geri takalım. Şu an işlem bitti. Direkt çalışacak. Bağlantılarını yapalım. Artık işimiz bitti. Bu kadar yani. Şimdi starting. Hop. Haydi gel. Geldi. İşimiz bitti. İşte bu kadar. Yani bunu siz de yapabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Gayet de kolay. Windows'umuz açıldı. Gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Hepsi bu kadardı. Power'ı değiştirmek çok zor bir olay değil. Yalnız şöyle bir yol izlemeniz lazım. İlk önce power mı bozuk değil mi diye tespit etmeniz lazım. Bu kolay bir işlem. Çok zor bir işlem değil. Sadece bu işlemi sırasıyla ve düzgün bir şekilde yapmanız lazım. Bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. O zaman ne diyoruz? Alırım bir like'ını. Görüşmek üzere. Şimdi ortalığı toparlayalım. Windows'unu kapatalım arkadaşın. Şu camı da takalım. Şunları çıkartalım. Camımızı takalım.